Merhaba. Arka Sokaklar yeni bölümde neler yaşanacak? Mesut, o azeli düşman Cevher'i öldürüyor mu? Cevher ölecek mi, yoksa yine kurtulacak mı? Cevher gizliden ayrılıyor mu? Ve en önemlisi, Ali, efsane Ali, ekibe geri dönüyor mu? Ali eski haline, o eski günlerine ne zaman geri dönecek? Ali ve Pınar kavuşması gerçekten gerçekleşecek mi? Arka Sokaklar dizimiz kimler katılıyor? Kimler ayrılıyor? Ve o korkulan soru. Arka Sokaklar dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası işte bu videomuzda. Ama videomuza geçmeden hemen önce Ali'nin ekibe geri dönmesini, o eski günlerdeki gibi operasyonlara katılmasını isteyenler videomuzu hemen beğensin. Şöyle bir görelim. Bakalım kimler Ali'nin eski haline geri dönmesini hasretle istiyor. Tunç, vurulmasının ardından hemen tedaviye alınır. Ama acı gerçek yüzümüze çarpıyor. Artık eskisi gibi yürüyemeyecektir. Tunç'a bir babanın en zor görevi, bu haberi vermek Mesut'a düşer. Ali ise kendini toparlayana kadar polis evinde kalacaktır. Tek gayesi, tek hayali çocuklarını görmektir. Bu arada, psikopat seri katil Kartal, Emniyeti peşinde takır. Hayatın okunu almaya çalışmaktadır. Eski Kurt Adem A, mafya dünyasında sözü geçen o karanlık isim.
Cevher'le uyuşturucu işinde ortaklık yapmaya başlayacaktır.
Cevher dosyasının bir türlü kapanamaması, gözleri Ali'ye yöneltir. Ona göre, Cevher'i tuzaklamanın başka bir yolu vardır. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde hem yürekleri yakan üzen olaylar yaşanacak, hem de izleyicileri sevindiren, umutlandıran olaylar yaşanacak. Bir tarafta Mesut'un yaşayacağı o büyük acılar, diğer tarafta ise Ali'nin yaşayacağı güzel olaylar izleyicileri merakta bırakmaya devam edecek ve yeni bölüme damga vuracak. Yeni bölümde Ali, ailesiyle ilk defa yan yana gelecek ve çocuklarıyla buluşacak.
Arka Sokaklar dizimizde.
Ali'nin yaşadığının ortaya çıkmasından sonra sürpriz, yer yerinden oynayan olaylar gerçekleşmişti. Ali ilk başlarda kötü durumdaydı ama son bölümlerde tamamen düzelmeye doğru gitti. Bu olaylar gerçekleştikten sonra Ali ve Pınar kavuşmasının olup olmayacağı izleyiciler tarafından büyük bir merakla bekleniyor.
Size müjdeyi verelim. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde
Ali ve Pınar tekrardan kavuşacaklar ve evlenecekler. Yılbaşı tatilinden önce Pınar ve Yağız boşanacaklar ve bu ikili arasındaki tüm ilişki tamamen bitecek. Pınar ile Yağız boşanmasından sonra Ali ve Pınar kavuşması yavaş yavaş başlayacak ve büyük ihtimalle Ali ekibe geri döndükten sonra Pınar ve Ali evliliği tekrardan gerçekleşecek. Yılbaşı tatili arasından sonra Pınar ve Ali'nin o beklenen düğünü gerçekleşecek ve bu düğünden sonra artık Ali tamamen eski haline geri dönecek ve eskisi gibi görünecek. Ali hem ekibe geri dönecek hem de Pınar'la yeniden evlenecek. Yağız olayı da tarihe karışacak.
Arka Sokaklar dizimizin o merakla beklenen 729
bölümüyle ilgili yürekleri dağlayan yeni bir ön izleme yayınlandı. Yayınlanan o ön izlemeye baktığımız zaman, herkesi derinden üzen bir olay gerçekleşiyor. Hatırlarsanız son bölümde Balaban üzerinden Cevher, Gazi'nin yerine hain bir saldırı gerçekleştirmişti ve o saldırıda Balaban ve Tunç karmaşasında
Tunç maalesef vurulmuştu.
Yaşanılan bu korkunç olaydan sonra Tunç, acilen hastaneye kaldırılıyor ve doktorlardan gelen haberle bir daha yürüyemeyeceği söyleniyor. Yayınlanan ön izlemeye baktığımız zaman, Mesut'un bir baba olarak bunu acı içinde dile getirdiğini görüyoruz. Tunç bir daha eskisi gibi yürüyemeyecek. Bu olay yaşandıktan sonra Mesut artık gözünü karartacak. Cevher'in işini bitirmek için harekete geçecek ve bunu da Rıza Baba'ya kararlılıkla söyleyecek. Zaten Ali üzerinden de büyük bir operasyon gerçekleştirilecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Tunç bir süre sakat kalacak ama korkmayın, ilerleyen bölümlerde Tunç eski sağlığına tekrardan kavuşacak. Büyük ihtimalle yılbaşı tatili arasından sonra Tunç eski sağlığına, eski günlerine tekrardan kavuşmuş olacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde Mesut'un Cevher'i öldürüp öldürmeyeceği büyük merak konusuyken yeni bölümde çok kötü bir olay daha gerçekleşecek. Büyük ihtimalle ya Ali ya da Mesut vurulacak. Cevher köşeye sıkıştıktan sonra gözü dönmüş bir halde çok kötü bir olaya sebep olacak ve bu olaydan sonra ya Mesut ya da Ali kurşunların hedefi olacak. Bu iki efsane karakterden birisi vurulacak ama hangisinin vurulacağı henüz kesinleşmedi.
Mesut Cevher'i tam köşeye sıkıştırdı derken
Cevher yine bir yolunu bulup kaçmayı başaracak. Cevher yeni bölümlerde saldırılarını daha da arttıracak ve Cevher'in saldırılarını arttırmasıyla birlikte ekip için çok zor, çok karanlık olaylar yaşanacak. Ali, eski haline geri dönmek için büyük bir çaba içerisine girerken, Cevher'in yapacağı o hain saldırıdan sonra olaylar yine tamamen çıkmaza girecek. Ekip ve Ali'nin omuz omuza hareket etmesi güzel olayların yaşanmasına sebep olacakken,
Cevher'in yapacakları dizinin gidişatını kökünden değiştirecek.
Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde Cevher'le ilgili önemli olayların yaşanacağını sizlere daha önce söylemiştik. Ali'nin de ekibe yardım etmesiyle birlikte Cevher tuzağa düşecek ve Cevher'in ölüp ölmeyeceği merak konusu olacak. Ama sizlere geçtiğimiz analiz videolarımızda
Cevher karakterinin 730
bölümden önce ölmeyeceğini ve diziye veda etmeyeceğini üstüne basa basa söylemiştik. Yani yeni bölümde Mesut Sever'i öldürmeyecek. Cevher yine bir yolunu bularak kaçmayı başaracak. Cevher kaçmaya devam edecek. Cevher'in işini bitirecek kişi ise Ali olacak. Evet. Ali yapacaklarıyla Cevher'in işini bitirecek asıl kişi olacak. Mesut öldürmeyecek. Cevher'i öldürecek kişi bizzat Ali olacak. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümlerinde artık Ali ile ilgili güzel olaylar yaşanmaya devam edecek. Ali yavaş yavaş eski haline geri dönecek. Son bölümde Ali'nin suçsuz olduğu kanıtlanmıştı ve yeni bölümlerde Rıza Baba'nın da yapacaklarından sonra Ali yavaş yavaş ekibe, yuvasına geri dönecek. Ali'nin ekibe geri dönmesiyle birlikte çok sürpriz olaylar gerçekleşecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri sonuna kadar açıp ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.